Şimdi açsan pencereyi, beklesem, sen gelsen. Olmaz ya hani, geliversen, hiçbir şey sormasam, hiçbir şey söylemesem. Sussam, sussan, sussak. Susuşların anlattıklarını dinlesek, sıt sırta otursak, katılasıya ağlasak sormasak birbirimize sebebini sarılsam sarılsam sarılsak ve yine hiçbir şey konuşmasak ama anlasak ne vardı yani olmaz ya hayal ya hani diyorum olsa ne vardı olmaz ya hayal ya hani diyorum olsa ne vardı